Sekizinci sınıflar merhaba. Ee, bu dersimizde yapılarına göre fiilleri işleyeceğiz. Ee, bu konuyu etkinlikler üzerinden anlatacağım. İsterseniz başlayalım dersimize.
Evet, fiilde yapı testini çözeceğiz. Yalnız onun öncesinde arkadaşlar gönderdiğim, daha önce paylaştığım fiilde yapı konusunu e, güzelce bir izleyin. Ondan sonra e, bu videoyu izleyin lütfen. Evet, birinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde türemiş eylem yoktur? A. Ahmet'le görüştükten sonra onu bana yollar. Burada yol isim kökünden la yapım eki gelmiş. Yollamak türemiş eylemi olmuş. B. Bu köprü Avrupa ile Asya'yı birbirine bağlar. Bağ isim kökünden yine ya, la yapım eki gelmiş. Bağdan bağlamak türemiş eylemdir. C. Sevgiyle beslenmeyen kalp çabuk ihtiyarlar. İhtiyar ismine ihtiyarlamak, e, la yapım eki gelmiş ve türemiş eylem olmuş. E, yani A, B, C şıkkında türemiş eylem vardır. D şıkkındaki bakar eylemi basit bir eylemdir. Cevabımız D. İkinci sorumuz. Yukarıdaki dizelerde altı çizili fiillerin yapıları sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Her şey yerli yerinde, havuz başında servi, bir dolap gıcır diyor. Burada gıcırdamak, gıcır sesinden, yansıma sesinden yapım eki almış ve türemiş eylem olmuş gıcırdamak. Uzaklarda durmadan eşya aksetmiş. Akis etmek bu birleşik eylemdir. Yardımcı eylemle oluşmuş ve ses olayı olduğu için bitişik yazılmış bir birleşik eylemdir. Türemiş birincisi, ikincisi birleşik. Tılsımlı bir uykudan sarmaşıklar ve böcek sesi sarmış evi. Sarmak fiiline sadece mış kip eki gelmiş. Yani herhangi bir yapım eki gelmemiş. O zaman bu basit fiildir. Cevabımız da ikinci sorumuzun cevabı D. Soru üç. Aşağıdaki dizelerin hangisinde yüklem yapısı bakımından diğerlerinden farklıdır? A. Ak elinde ben tas olayım. Ben olayım tas gelin. Olayım derken burada e, arkadaşlar sadece çekim eki gelmiş. O yüzden basit fiildir.
B. Ölmeyince sakın yardan ayrılma. Burada ayrı isminden e, ayırmak aslında fiilinden daha sonra ayrı isim olmuş ve L yapım ekini alarak tekrar fiil olmuş. Yani bu bir e, türemiş fiildir. C. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Dal, dalmak fiiline sadece çekim eki gelmiş arkadaşlar. Basit fiil. D şıkkı gözümün yaşına bakmadan gider. Burada da gitmek fiiline sadece çekim eki geldiği için cevabımız B şıkkı türemiş fiil arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde etmek sözcüğü yardımcı eylem göreviyle kullanılmamıştır? A. O kadar sevdiğini söylüyordun. Sanki onu mutlu mu ettin? Mutlu etmek burada yardımcı eylem olarak kullanılmış. B. Ben babam olmadan koca mağazada ne ederim? Burada ederim e, sadece bir fiil olarak kullanılmış. Yani e, isimle beraber kullanılmamış. O yüzden cevabımız, yani aradığımız cevabımız B şıkkıdır. C'de fark etmek ve D'deki hissetmek de yine yardımcı eylemle kullanılmış fiillerdendir. Soru beş. Yukarıdaki dizelerde numaralanmış fiillerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Türkmen kızı, Türkmen kızı, al giymiş bağlar kırmızı. Evet, A. Her ikisi de basit yapılıdır. Bakalım, al giymiş. Giymek fiilini, fiili sadece kip ekini almış. Evet, basit yapılı. İkincisi bağlar. Bağlar sözcüğünün kökü nerede, nereden geliyor? Bağ isim kökünden geliyor değil mi? Bağ, bağlamak. Yani yapım eki almış. O zaman bu basit yapılı değil. Türemiş yapılı. İlki basitti, ikincisi türemiş yapılıdır. Yani B şıkkı doğrudur. İkincinin kökü isimdir, doğru. Birincinin kökü de fiildir. B, C ve D şıkları doğru. A şıkkı söylenemez. Soru altı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem anlamca kaynaşmış birleşik fiildir? Ee, D şıkkından başlayalım. Hükümet binasının arkasına park ettim. Park etmek yardımcı eylemle kurulmuş bir birleşik fiildir. C. Şu çocukların sorunlarını hallediver. Hallediver kurallı birleşik fiillerden tezlik birleşik fiilidir. B. Bugünlerde kilo aldığımı fark etmiş. Fark etmiş de yardımcı eylemle kurulmuş bir birleşik fiildir. A şıkkı hatanın son anda farkına varır. Farkına varmak burada anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Yani deyimleşmiş birleşik fiildir. Cevabımız A.
Soru yedi. Yapılan haksızlıklara asla susamayız. Bu cümlenin yüklemiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Birinci çoğul kişiye göre çekimlenmiştir. Susamayız kim? Biz susamayız. Doğrudur. B. Birleşik yapılıdır. Evet, bunu anlamanın daha kolay yolu susamayız. Susabiliriz. Olumlu yaptığımızda susabiliriz. O zaman bu yeterlilik birleşik eylemi, e, yani birleşik yapılıdır. Bu da doğru. C. Olumlu bir fiildir. Hayır arkadaşlar, M M A olumsuzluk ekini almış. Susamayız. Burada olumsuz bir fiildir bu. D. Yeterliliğin olumsuzudur. Bu da doğru. Cevabımız C şıkkı olacak. Soru sekiz. Aşağıdakilerin hangisinde bu fiillerin dördüne de örnek vardır? Kurallı birleşik fiiller yeterlilik, süreklilik, tezlik ve yaklaşma olarak dörde ayrılır. Yeterlilik birleşik fiilimizin eki neydi? Ebilmek, süreklilik, e kalmak, e durmak, e gelmek, tezlik, i vermek ve yaklaşma da e yazmak fiiliydi. Şimdi bunların dördünü, e, dördüne de örnek olan şıklar hangisi bakalım. Gide durmak, süreklilik, ola gelmek, süreklilik, alıvermek, tezlik, yazabilmek, yeterlilik. Burada e, hangisi yok arkadaşlar? Yaklaşma fiili yok, eledik. B. Gelebilmek, yeterlilik, dona kalmak, süreklilik, çözüvermek, tezlik ve öle yazmak yaklaşma fiilidir. Cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Soru dokuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde oluş anlamlı fiil birleşik yapılıdır? Oluş fiilleri neydi? Bir durumdan başka bir duruma geçişi anlatan fiillerdi. A. Satın aldığı evde ancak üç ay oturabildi. Ee, oturmak fiili oluş anlamlı bir fiil değildir. Durum fiilidir zaten. B. Dolaptaki tüm elmalar çürümüştü. Çürümek oluş fiilidir. Ama birleşik yapılı bir fiil değildir burada. Basit yapılı fiil olarak kullanılmış. C. Fidanlar birkaç günde uzayıvermiş. Uzamak oluş fiilidir. Hem de tezlik birleşik fiilinin eki al, ekini aldığı için ivermek, uzamak oluş fiili, tezlik birleşik fiili ekini almış. Yani aradığımız cevap budur. D. Sinirlenince toplantıyı terk etti. Terk etmek zaten oluş fiili değildir ve e, birleşik fiildir ama oluş fiili değildir. O zaman cevabımız C. Uzayıvermiş. Ve son sorumuz. Aşağıdakilerin hangisinde fiil isimden türemiştir?
A kendisine söylenen her söze kanıyordu. Kanmak fiilidir, fiildir. E, fakat isimden türememiştir. E, sözlerinle herkes büyülenmişti o gün. Büyülenmiştinin e, kökü arkadaşlar büyü, isim kökünden geliyor. Yapım ekini almış daha sonra büyülenmek olmuş. O zaman bu fiilimiz isimden türemiştir. Cevap B. C şıkkı arkadaşlar isim soylu bir sözcüktür. Yerde, yer ismi. D kitabın üstüne kendi ismini yazdırdı. Bu da yazmak fiili, fiilden türemiştir. Cevabımız B şıkkıdır.
Evet, yapılarına göre fiilleri örnekler, cümleler ve sorular üzerinden işledik. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. İyi günler.